Yılın en iyi iş kadını alkışlar SUANYE Buket İzgi için gelsin lütfen. Evet, çok güzel bir hanımefendi. Tüm zarafetinizle buradasınız. Tebrik ediyoruz efendim.
Merhaba, herkese iyi akşamlar. Öncelikle bu ödülü bana layık gören herkese çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir organizasyonda yer aldığım için çok mutluyum. Black Blue Media'ya teşekkürler. Eda, çok teşekkürler. Bu ödülü emekle çalışan, çabalayan tüm kadınlarımızın adına alıyorum. İyi eğlenceler, hoşçakalın.
Tebrik ediyoruz. Başarılarınız daim olsun efendim.